Evet arkadaşlar, biz şimdi annemin yanına gidiyoruz. Evet geldik biz. Ben şimdi annemin yanına gideceğim. Bugün eve gidecek. Yok, pardon, işe gidecek. Evet biz geldik. Annem şimdi
YouTube şeyine gireceksiniz.
ağrılarına devam ediyor değil mi?
Çok çok.
M R'a girecek annem.
Zaten E K K şey yatış verdiler
Bekliyoruz.
M R yarına.
zaten.
Hayır mı?
Şimdi kan verecek.
M R ya.
iki saat bekleyeceğiz. Sonuçları çıkacak. Kanı verince çıkıp şey E K G çektireceğiz. Onların sonucunu iki saat sonra yukarıya çıkıp anestezi doktoruna göstereceğiz. Ondan sonra sabah dokuz buçukta. Eğer kan sonuçlarında sorun çıkmaz.
Oy.
Yatış vermeyecek değil mi?
Yatış vermeyecek herhalde.
Yatış burada yatış olarak görünüyor.
Yok, o anestezi verecekleri için öyle.
Hmm, evet.
Gelelim mi? Anne gel.
Deneme kontrol yapıyor. E yok bak ben de deneme yok.
Sen harbisin, dönek değilsin. <laughs> Benim telefon dönek.
Güzeldi. <laughs>
Havide, Havide. Havide.
Şimdi bekliyoruz. Yasemin.
Nereden geldi? Şeye baktım da giremedim ya.
Nasıl hissediyorsun?
Giremedim banka hesabına bir türlü. Beni atıyor musun?
Çocuğu ne yapıyor?
Sonuçları verdik. E, çocuğu Baran alacak. Dükkana geçecekler. Dükkanda kalacak.
He.
Yoksa e, her tarafa yetişemiyorum. Şimdi e, annem yemek yiyecek, karnı aç.
Evet, aç geldim ben.
Yemek yemeye geldim.
Ama bir su yüzünden, sadece bir su içtim diye üç saat önce e, anesteziye alınmadım. O yüzden karnım açlıktan da başım dönüyor. Saat iki buçuk oldu. Mecbur bir iki bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra iki saat dolacak. İki saat dolunca da kanı ve, ve E G, kanı alacağız. E G K çektirdiğimiz E G K'yi vereceğiz. Şeye, anestezi doktoruna. Ondan sonra o şey yapacağız işte. Yarın bir daha geleceğim.
Aslında ben de geldim. Cildi yiyeceğiz. Hep mahvoldum.
Aslında bugün değil mi işte oraya da ama para kalmadı. Şeye gitseydim. Kızım, elindeki kap kimin ki?
Benimki.
Hala arıyor.
Ben çayımı da alayım.
Evet. Yok değil mi?
Ben az istedim ama <laughs> yine bayağı doldurdular. Onu aldım. Yasemin annemin tabağı.
Evet.
Şimdi acile gidiyoruz. Tansiyonuna bakılacak annemin.
Ben dahi böyle bilmem.
Annem gidiyor şimdi.
Sağlıcakla kal. Teşekkür ederim.
Siz gelmeyecek misiniz?
Ha, yok anne, geçiyoruz.
Ee, başka bir şeyimiz yok değil mi birbirimiz? Ben
Bende bir şeyin yok.
tamam. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Annemi bıraktık. Hastaneden eve geldim. Şimdi e, tanem ders yapıyor. E, ilaçlarımızı aldık. Bana e, doktor alerji ilacı ve şundan yazdı. Silex. Tanemin de e, sürekli kullandığımız ilaçları var. Onları aldım.
Bir de bu.
Evet, o da Vicks.
Arkadaşlar ben bunu hiç sevmiyorum.
Tanem hiç onu istemiyor.
Bugün sürecek misin ayağıma?
İşte öksürüğün olursa süreceğim anneciğim. Şimdi sana ballı e, karışım da yapacağım.
Öksürürsen mi? Öksürür mü? Öksürür mü sen mi süreceksin?
Hı hı. Kaşıntım, evet.
Öksürmezsen
Kaşıntım bu arada devam ediyor. E, kabarıklarım da hala devam ediyor. Geçmedi. Bakacağım, birkaç gün kullanacağım. Evet anneciğim. Birkaç gün kullanacağım. Kullandıktan sonra duruma göre e, cildiyeye gideceğim. Ne alerji yaptı ne e, bilmiyorum, hiç bilmiyorum. Yediğim bir şey diyeceğim, farklı bir şey yemedim.
benimki mi?
Ama e, yok, bendeki alerjiler var ya.
Ha.
O ensem bayağı bir kaşınıyor. Nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım geçmezse bir cildiyeciye gideceğim.
Şu an kaşıyorsun.
Evet, şu an kaşınıyor. Kaşıntı vurdu yine bana. Sanırım stresten. Çünkü yediğim hiçbir şey yok. Farklı. Ne dokunabilir ki düşünüyorum ama yok yani. Bakalım.
Arkadaşlar geçtik. Ö bu.
O.
Ö.
O.
Ö bu.
Evet, Ö.
O bu. Ö bu.
Evet, Ö'yü de yapmış. O. Ama burada Ö yok. Ö yapma sen. Aferin benim kızıma.
Tabii ki ben bunları biliyorum. U, Ö. Harfleri sayayım mı? A, I, A, B, C, S, D, A, O, I.
<laughs> Bizim biz zamanımızda alfabeyi e, düz giderdik A, B, C, D diye ama onlar karışık gidiyorlar. Ee, karışık işte.
A, B, C, S, D, A, O, I, A, yumuşak Y.
Şimdi de makarna yapacağım.
A, B, C, S, D.
Ya çok güzel diyor, boyamamış mıyım diye. Evet, harika boyamışsın. Bir tane daha vardı.
Şunu,
Bakayım. Evet, bu da harika olmuş.
bunu, şunu.
Evet, Tanem resim yapmayı çok seviyor. Burada da yaptığı resimler var.
Bir
Şu şekilde.
Olanlar oldu. Bir.
<laughs> Salata yaptım. Şimdi salata yiyeceğim. Tabii bu saatten sonra yemek olmuyor. O yüzden salata yiyeceğim ben. Karnımı salatayla doyuracağım. Ee, ben burada vedamı edeyim. Ee, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.